Geçtiğimiz günlerde Adobe Creative Cloud içerisindeki neredeyse bütün programlara güncelleme geldi. Hemen hemen hepsi 2022 versiyonuna geçti. Burada hani mesela Premiere'de ya da After Effects'te böyle çok büyük değişiklikler olmadı açıkçası benim beklediğim gibi. Fakat Photoshop'ta Neural Filter diye bir şey var. Yapay zeka ile çalışan bir kısmı Photoshop'un. Daha önce Photoshop bunu, daha doğrusu Adobe bunu mobil uygulamalar üzerinde zaten yapay zekayı geliştiriyordu. Özellikle de Photoshop kamera uygulamasında yapay zeka gerçekten muazzam çalışıyordu. Daha önce YouTube kanalımda anlatmıştım, işte gökyüzünü falan değiştirmeye çalışan, fotoğrafları bir manipülasyon haline de getirebildiğimiz bir uygulamaydı. Şimdi o yapay zekayı yavaş yavaş bilgisayar üzerindeki Photoshop'a da taşıyorlar. Neural Filter aslında bunun ilk aşamasıydı. Neural Filter içerisine gitgide yeni özellikler ekliyorlar, yeni güncellemelerle. Şimdi yeni gelen bir özellik var Neural Filter'da. Artık bir fotoğrafı, mesela benim çektiğim şöyle bir fotoğraf var arkadaşlar. Bu fotoğrafı tek bir dokunuşla istersem kış fotoğrafı haline getirebiliyorum. İstersem de sonbahar fotoğrafı haline getiriyorum. Ve bunu yapay zeka destekli yapıyor. Gerçekten de çok iyi yapıyor. Gelin bu özelliği nasıl kullanabileceğimize bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi versiyon 2022. Bu özelliği kullanabilmeniz için versiyonunuzun güncel olması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi daha birkaç gün oldu bu güncelleme geleli. Bu arada Adobe'deki bütün programlar üzerinde böyle çok dikkat çekici özellikler geldikçe ben sizlere YouTube kanalımda anlatmaya çalışacağım. Eğer anlatacağım şey kısa olursa da TikTok'ta bir dakikaya sığdırıyorum. Bildiğiniz gibi takip ediyorsanız eğer. TikTok'ta da bir dakikada sizlerle böyle hızlı bilgi paylaşımı yapıyorum. Şimdi bu benim New York'ta Central Park'ta çektiğim bir fotoğraf. Yukarıdan filter'a geliyorum. Burada Neural Filters var. Buraya tıklıyoruz. Yanda ayrı bir pencere açılıyor. Burada yeni gelen menüler şunlar. Şu Harmonization, iki fotoğrafı birbirine geçiyor. Bununla ilgili de TikTok için video yapacağım. Bir tane Color Transfer diye bir özellik geldi. Bu da yeni. Bir de Smart Portrait'i geliştirdiler biraz daha. Bunların hepsiyle ilgili TikTok'ta birer dakikalık video yapacağım. Ama benim burada anlatacağım Landscape Mixer. Gerçekten de muazzam bir şey. Yani ben böyle şaşkınlıkla baka kaldım arkadaşlar ortaya çıkan sonuca. Şimdi bunu ilk olarak kullanabilmeniz için indirmeniz gerekiyor arkadaşlar bilgisayarınıza. Şuradan download diyorum ve Landscape Mixer eklentisini indirmesini bekliyorum. Evet, Landscape Mixer'ı indirdik. Burada iki tane farklı kısım var. Yukarıda presets var, yani hazır kalıplar var. Fotoğrafları bunları uygulayabiliyoruz. Aşağıda da arkadaşlar gün batımı, bahar, yaz, sonbahar, kış gibi seçenekler var. Fotoğraflarımıza bu efektleri uygulayabiliyoruz. En bariz değişikliği görebileceğimiz efekti uygulamak istiyorum ilk olarak. Burada winter seçeneği var. Yani kış seçeneği. Kış seçeneği şöyle %100'e getiriyorum. Burada derecesini bu arada ne kadar getirirseniz o kadar daha fazla işte o yaptığınız mevsime göre bir ayar veriyor. Ben burada %100 yaptım. Yani karlı bir fotoğraf olacak şu anda. İşlem süresi bilgisayarınızın hızına ve internetinize göre değişebilir ve Gördüğünüz gibi fotoğrafımı karlı bir ortamda çekilmiş fotoğraf gibi yaptı ve bunu tamamen yapay zeka kullanarak yaptı. Bunu da nasıl yapıyor? İnternetten, database'den bir tarama yapıyor arkadaşlar. Çok benzer çekilmiş kış fotoğraflarını buluyor. O fotoğraflardaki benzer ağaçları, benzer objeleri buluyor ve onları bizim fotoğrafımızın üzerine işliyor aslına bakarsanız. Yapay zeka bu şekilde çalışıyor ve muazzam yani ortaya çıkan sonuç gördüğünüz gibi. Kışı geri alalım. Şuradan geri alıyorum. Ya da kışı geri almadan mesela %50 kış yapalım, bakalım nasıl olacak. Evet, gördüğünüz gibi böyle biraz daha sonbahar tonları fakat üzerinde hafif kar yağmış gibi bir efekt oldu. Şimdi geri alıyorum. Bu sefer de bu fotoğrafı sonbahar yaparım. Şunu %100 yapıyorum autumn'u. Ve fotoğrafımız bir sonbahar fotoğrafına dönüştü. Ama şurada bir hata oldu bakın. Gördüğünüz gibi. Başka fotoğrafları taradığı için oraya yapay zeka saçmaladı şu anda. Peki bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunu şuradaki output'ta new layer olarak kaydedeceğiz. Yani yeni bir katman olarak kaydedeceğiz. OK diyorum. Bu üstteki katman arkadaşlar şu anda ve alttaki katmanımız var. Üstteki katmanda şurayı erase'e basarak, yani silgi butonuyla siliyorum ve aşağıdaki fotoğraf orada ortaya çıkıyor. Hani bu tarz hatalar olursa bu şekilde düzeltebilirsiniz. Objeler üzerinde böyle biraz saçmalıyor. Mesela şurada bir çardak gibi bir şey var. O çardağın formunu biraz bozdu açıkçası. O yüzden zaten adı Landscape Mixer. Yani tamamen doğa fotoğrafları üzerinde oynama yaparsanız daha iyi sonuç verecektir. Şimdi bir doğa fotoğrafı açayım. Onun üzerinde bir oynama yapalım. Evet, bu da Adana'nın Karaisalı Kapıkaya Kanyonu var. Orada çektiğim bir fotoğraf. Şimdi bu da yazın çekilen bir fotoğraf gördüğünüz gibi. Tekrar Filter'a geliyorum. Neural Filters'a tıklıyorum. Bu sefer de hazır presetlerden kullanalım bir. Landscape Mixer'a geldim. Bakalım şurada mesela güzel bir gün batımı preseti var. Buraya geliyorum, tıklıyorum ve bekliyorum. Fotoğrafımız işleniyor. Gördüğünüz gibi fotoğrafımızı harika bir gün batımı fotoğrafına çevirdi. Şuradan önce sonrasına da bakabiliriz. Gerçekten muazzam çalışıyor ya. Müthiş yani, ben bayıldım arkadaşlar. Buradan geri geliyorum. Başka bir kalıp daha bakalım. Burada da şöyle presetlerde kış görseli var. Onu alalım. Evet, bunu çok başarılı yaptığını söyleyemem. Tekrar geri alıyorum. Şuradaki kışı deneyelim. Bakalım bu nasıl olacak. Evet, bu çok daha iyi oldu gördüğünüz gibi. Öncesi ve sonrasına bakıyorum. Çok iyi ya. <laughs> Cidden çok iyi. Evet, son olarak bir de şurada custom bölümü var. Custom bölümünde de bilgisayarınızdan bir fotoğraf seçerek arkadaşlar o fotoğraftaki genel renk tonlarını ve işte mevsimsel özellikleri kendi fotoğrafınıza geçirebilirsiniz. Son olarak bu fotoğrafın yarısını kış yarısını yaz olarak nasıl çıkartabilirim onu göstereceğim.
Buradan kışa bastım. OK dedim. İki katman gördüğünüz gibi üstteki katman seçiliyken şuradan fotoğrafın ortasını maskeleyeceğim ve delete'e bastım, sildim arkadaşlar. Fotoğrafımızın yarısını yaz yarısını kış olacak şekilde tamamladık. Bu şekilde de paylaşım yapabilirsiniz. Mesela ben Instagram Story'de paylaştım, tarafını seç, yaz mı kış mı diye. Oldukça etkileşimi arttırıyor bu arada. Dikkatle çekiyor. Siz de fotoğraflarınızın üzerinde deneyebilirsiniz. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight.